Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece un, su ve tuz ile hazırlayabileceğiniz yumuşacık lavaş tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına beş bardak kadar un aldıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip unu ve tuzu güzelce karıştırdım. Ortasını havuz şeklinde açtım. bir buçuk bardak kadar ılık su ekliyorum. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben toplamda iki bardak kadar su kullandım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada üç dört dakika kadar daha hamuru yoğuruyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru yoğurma kabında yoğurup toparladım. Çok az un serperek hamuru toparlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kullanmanız yeterli olacaktır bu aşamada. Hamuru çok fazla sertleştirmemeye dikkat edin. Bu aşamadan sonra un kullanmıyorum. Hamuru masaya alıyorum. iki üç dakika kadar hamuru yoğuruyorum.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur elde ettim. Hamuru yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenen hamuru masaya alıyorum. İlk etapta yuvarlak bir forma getirdikten sonra silindir şekline getiriyorum. Göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Ben lavaşları sacın üzerinde yaptığım için biraz büyük hazırladım. Kullanacağınız tavaya göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca daha önce sizlerle fırın tepsisinin üzerinde pişirdiğim lavaş tarifini de paylaşmıştım. Dilerseniz bir tane emaye fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Hamurumu göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Ben bu hamurdan toplamda dokuz adet beze elde ettim. Dediğim gibi kullanacağınız tavanın veya sacın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Üzerini kapatıyorum. Bu şekilde on dakika kadar dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa bir yirmi dakika kadar da dinlendirebilirsiniz. Daha kolay ve daha rahat açılacaktır. Bezeleri ben on dakika kadar dinlendirdim. Yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Ben biraz oval hazırladım. Dilerseniz yuvarlak olarak da hazırlayabilirsiniz. İlk etapta unu biraz bol kullanıyorum. Hamur büyüdükçe çok fazla un kullanmamaya dikkat ediyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Bezeyi sacın büyüklüğüne göre açtım. Bir tane sofra bezi serdim, üzerine alıyorum. Bir tane sofra beziyi de üzerine kapatıyorum, kuruma yapmasın. Hepsini açtıktan sonra pişirme aşamasına geçiyorum. Çünkü lavaş çok hızlı ve çabuk bir şekilde pişmesi gerekiyor. Ağır piştiği zaman sertleşme yapabiliyor, kuruma yapabiliyor. O yüzden saniyeler içerisinde pişiyor. İlk defa deneyenler için bir tane daha açıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Lavaşımı hazırlamaya devam ederken birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca çok sevilen, çok beğenilen içliköfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Sacımı iyice ısıttım. iki yüz yirmi derecelik saçta pişiriyorum. Eğer tavada yapacaksanız ocağın en büyük gözünü kullanın. Orta ateşte pişirebilirsiniz ama ara ara yükseltip ara ara kısabilirsiniz. Ocağın üzerinde de pişirdiğim lavaş tarifleri kanalımda mevcut. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Ben lavaşlarımı pişirirken çok az sıvı yağ sürüyorum. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde yaptığım zaman çok daha lezzetli, çok daha yumuşacık oluyor. Lavaşları pişirir pişirmez kalınca bir sofra bezinin arasında topluyorum. Sofra bezinin hava almamasına dikkat edin. Eğer ilk defa yapıyorsanız ekstradan büyükçe bir poşetin içerisine koyabilirsiniz.
Lavaşı yaparken çok bilindik bir marka kullandım. Dilerseniz videonun altındaki açıklama kısmından yazarsanız mutlaka sizlere dönüş sağlarım. İsteyen olursa oradan yazabilirim. Yavaş yavaş kabarmaya başladı. Çok az sıvı yağ sürdüm. Saç ara ara yağlı olduğu için ara ara serdiğim zaman yağ sürmüyorum. Çok az sürüyorum. Bir e, yarım çay kaşığı kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Sadece onu biraz ıslatıyorum. Çok güzel oluyor, muhteşem oluyor, yumuşacık pamuk gibi oluyor. Mayasız olmasına rağmen çok güzel bir şekilde kabarıyor. Meraklısı için lavaşlarımı pişirmeye devam ediyorum. Dilerseniz doku testine geçebilirsiniz. Lavaşlarımın hepsini aynı şekilde pişirdim. Sizler için doku testine geçiyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Lavaşları ben bir tık fazla kızartıyorum. Dilerseniz daha az kızartabilirsiniz. Yumuşaklığını ve dokusunu görüyorsunuz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.